Müzik benim için özgürlük, tutku. Bunları ifade ediyor.
Çok istiyorum. İstiyorum yani, harika ses. Hele bir de daha neler söyleyeceğini merak ettiren bir ses.
Muhteşem bir ses. Çok acayip yoğun.
Hepimiz bayıldık sesine. Zaten sesin belli bir seviyenin çok üzerinde.
Sen nesin ya? Bir daha! Bir daha! Bir daha!
Küsme sen yine bir şiir yaz.
Dokunmadan öter gibi çek.
Uyan Ali, uyan uyan.
Bu adamı dinlemek ne kadar büyük bir keyif ya. ya Vallahi hani herkes, herkesin ayrı şeyi var ama.
Müthiş ya.
Yedi bıçak
Böyle seni dinlerken <laughs> başıma hiçbir şey gelmeyecekmiş gibi hissediyorum.
Beyaz senin ilk ismin miydi?
Değildi.
Ben boşuna mı blokladım?
Evet, Blok boşa gitti.
oh. Aferin, iyi blok yedin. Aferin.
Bu sesleri çıkartıp bu kadar naif duramazsın abi sahnede.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Kendini seyrettiriyorsun. Seyretmek istiyor insan. Dinlemek istiyor ve seyretmek. Gözünü alamıyorsun.
Oğlum sen nasıl bir adamsın ya? Tipe bak. Heyecanlandın mı sen?
Bu kadar güzel bir enerji olur. Baba bak elini kolunu koyacak yer bulamıyor falan.
O Ses Türkiye yeni bölümüyle cumartesi akşamı T V sekizde.